Arkadaşlar merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Çok büyük badireler atlattık ve hala o badirelerin içerisinden şu an konuşuyorum sizlere. Hatay'da çok çok büyük bir deprem oldu. Bu videoyu ne zaman izleyeceksiniz bilmiyorum bu arada. Benim gitmeme yakın çok çok büyük bir deprem oldu. Gece saat yani şey sabaha karşı saat dörtte başladı deprem. Kendimizi nasıl dışarıya attığımı hala bilmiyoruz. Yani hiç kimse bilmiyor bunu. Şu çayın haline bakın. Allah'a şükür ördeklerde hiçbir şey yok. Fakat bizim merkezde e, ayakta kalan ev yok diyebilirim size, o derece. E, çok felaket bir deprem oldu ve arada hala sallantılar oluyor. Korkarak geldim hayvanların yanına şu an. Onlar da çok tedirgin. Mecbur yemleyeceğim çünkü aç kalmamaları gerekiyor bir şekilde. Çok kötü bir durum. Allah'tan ki ördeklerimizde bir durum yok, öyle bir durum. Yaşıyorlar Allah'a şükür. Allah bizi korudu bayağı. Bayağı da sarstı. Bakıyorum böyle hani bir durum var mı yok mu diye. Ya şunu fark ettim, kümeslerde hiçbir şey yok. Hani gram yok. Hani size bir şey diyeyim. Yani merkezle burası aynı sallandı yani. Ne bileyim. Merkezde sağlam ev kalmayan yani yerde kümeslerde hiçbir şey olmamış. Hayvan olan hiçbir yerde bir şey olmamış ve şu an köpekler havlıyor. Korkuyorum birden olacak diye. Gerçekten üstünde çok büyük bir tedirginlik var. Ne yapacağım ben de bilmiyorum. Anca videoyu kapattıktan sonra yemleme yaparım arkadaşlar. Çünkü yani iki elimle zor bir işi yaparım. Bakın hala şeyler geliyor. Pislikler geliyor bu şekilde. Ördekleri bırakamıyorum. Çünkü hani sarsıntıda panik yapıp kaçıp gitme şans şeyleri var ördeklerimin. Bayağı sakıncalı bir durumdayım şu an. Korkuyorum. Gerçekten çok korkunç bir olaydı. İlk defa yaşadım. Şu on sekiz yıllık hayatımda gerçekten ilk defa böyle bir şey yaşadım. Allah bizi korusun. Tüm herkesi korusun. Hani Müslüman gayrimüslim ayırt etmeksizin korusun. Gerçekten çok kötü bir felaket. Hiç böyle din, mezhep, ırk, dil ayrım yapılacak bir konu değil bu yani. İnsanlık adına. Ya şu an çok korkuyorum aşırı derecede. Hani yollar çatlak. Köprü bazıları yıkılmış. Yok apartman kalmamış. Tüm merkezden insanlar şu an bizim bulunduğumuz yere akın ediyorlar. Her tarafta arabalar var, görükmüyor. Aşağıda çarşı şey çarşı diyorum. Şu az ileride köprümüz var biliyorsunuz. O tarafta bir sürü araba. Saat dörtten beri ayaktayız. Hiçbir şekilde uyku, yemek yok yani o derece. Evin içindeyiz. Zorla ısınmaya çalışıyoruz. Hani en ufak bir sallantıda kaçmaya hazırız. Tetikte gibi bir şeyiz ya ama yapacak bir şey yok artık. Kalan kalır, giden gider gibi bakıyoruz artık. Hani vadesi dolanı artık hiç kimse kurtaramaz.
İşte arkadaşlar Allah sonumuzu hayır etsin. Dualarınızı bekliyorum. Hani bu, bu bir iki günlük, bir haftalık bir şey değil. Yani sanıyorum aylarca sürecek bu sallantılar. Hatay biliyorsunuz fay hattının tam tam da üstünde, yani çok kritik bir nokta. İki levhanın tam birleşme noktasında Hatay. Yani diyecek söz bulamıyorum şu an. Korkuyorum da ördekler de hani şey tedirgin tedirgin duruyorlar aynı zamanda. Bırakamayacağım onları vallahi. Hiç şey yapmayın. Bırakmayacağım sizi. Hiç kimse çıkmayacak dışarıya. Ben de birazdan geri eve geçeceğim. Şu an bizim ev bayağı tıklım tıklım. Sokakta kalan insanlar var. Onları biz kendimiz eve aldık. Yani görüyorsunuz şu arabaları falan. Hepsi bizim evde şu an. Allah'tan bizim evde bir durum yok. Bazı çatlaklar falan var odalarda ama öyle kritik bir şey değil. Şu an sallanıyor bu arada. Gümbür gümbür sesler geliyor. Korkuyorum. Hani sallansa çok kötü olacakmış gibi hissediyorum. Fazla uzatmadan videoyu arkadaşlar kapatacağım hemen. Hayvanlara yemlerini falan vereyim en azından. Onlar tok karnında dursunlar. Ha bu arada dün yeni tavuklar <laughs> getirdim. Bunu söylemeden geçmeyeyim bari. Dün gittik tavuk getirdik arkadaşlar. Ana yumurta yapıp kırmışlar da yazık. İki tane kırma köy tavuğu falan getirdim. Öyle yani ispençler falan duruyor. Evet arkadaşlar durum bu. Dualarınızı bekliyorum. Gerçekten zor durumda buradaki insanlar. Biz de dahil olmak üzere. Şu an sis gitti birden. Birden gitti şu an sis. Anlamadım. Buradaki sis kayboldu şu an. Şu yukarılara baksanıza nasıl sis. Ya akşam fabrikalar patladı. Şöyle oldu böyle oldu. Şu an e, havada bir pis doğalgaz kokusu var. Kaçak varmış şu an sanırım. Gerçekten berbat kokuyor etraf. Sanki bir çakmak çaksak uçacakmış gibi her taraf. O derece ağır kokuyor. İşte diyecek hiçbir şey bulamıyorum arkadaşlar. Neyse kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Siz de dikkatli olun. Deprem için hazırlıklı olun. Sakın düşmeyin. Şu an bir gürlüyor yani. Şu an çok korkuyorum. Bakın ördekler tedirginler. Evet fazla uzatmayacağım bu sefer. Keseceğim. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.